F C yirmi beşte yüz doksan yedi rating draft rekoru denerken daha ikinci maçtan bizim üzerimizde bir şey denediler. Bu zamana kadar hileyle sadece bir kere karşılaşmıştım. Şimdi de Kick'te yayındayken canlı canlı denk geldik. Bugünkü videoda üç tane kadro kuracağız. Eğer yüz doksan yediyi yakalayamazsak kurduğumuz son kadroyla oynayacağız. Bu arada videoyu beğendikten sonra yorumlar kısmını sola kaydırarak hype atmayı ve bu tarz içeriklerin devam etmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Denememi istediğiniz bir taktik varsa da yorumlara yazın, tek tek okuyacağım. Hayatımda ilk defa F C yirmi beşte daha doğrusu draft oynayacağız. YouTube tayfaya hoş geldin diyelim. Online drafta giriyoruz. Hadi bakayım, hayırlı olsun. Bak ilk defa girdiğimde kanıtı. Aha. Draft fişimiz var mı? Kaç tane draft fişimiz var? Kullanmak isteriz abi. Çünkü yüksek rating atıyor. Yüksek ratingde yüz doksan yedi yapmaya çalışacağız. Dünya rekoru. Sol taraftan Kick tayfadan hi YouTube mesajları geldi. Yüksek rating challenge'ımızda dört iki üç bir geniş var. beş üç iki var. dört iki üç bir var. Şu beşli ve dörtlüleri geçiyorum. Direkt şey alacağım galiba. dört iki üç bir mi? dört iki üç bir geniş mi? Şimdi bunlarda kanat yok. dört iki üç bir geniş diyorum ben. Ne diyorsunuz? üç abi, üçlü dizilişle beşli diziliş almak istemiyorum ya. Çünkü oradan yüksek e, rating kadro atmayacak bana. Yapıştırıyorum abi genişe. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Kaptanımız geliyor. Kaptandan patladık arkadaşlar. Guti var, Stam var. E oyun dondu. E hayda. Draftımız bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki draftta <laughs> görüşmek üzere. Kapatıp açsam düzelir mi acaba? Anam. Heh, şimdi geldi. Tamam, okey. <laughs> Tamam, Stam'la başlıyoruz abi. En yüksek challenge dediğimize göre seksen dokuz mecburen Stam'ı seçeceğiz abi. Çözdük arkadaşlar. Santrafor'umuza devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Santrafor'da eyvah eyvah. Gimenez Gyökeres geldi. Patladık abi. Santrafor'dan patladık. Hayırlı işler. Neyse şöyle Gyökeres'le başlayalım bakalım. Bakalım sol ortaya ne verecek? Ze Roberto! Ze Roberto geliyor. Kral. Sol ortadan Ze Roberto'yu çektik arkadaşlar. Evli olunca böyle oluyor değerli arkadaşlar. Şarj kablosu lazımmış. Şimdi hanıma onu atıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi rezervden düzeltiriz diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, hoş geldiyse de hoş geldiniz. Evet. on numaramızı seçiyorum. Mo'ya kim geliyor? M O'ya kim geliyor? Abi ya kötü attı ya. doksan altı. Buradan doksan yedi çıkmayacak muhtemelen ama yine de bir şansımızı deneriz. Abi bu ne? Allah aşkına ya. Gelen kartlara bak abi cacık. Ben bunu bozarım gibi gözüküyor.
Ana sayfada, ana sayfada mıyız? Olabilir. Abi oyunun sonu geldi. Ey F C yirmi beş yetkilileri, buradan size sesleniyorum. Oyunun sonuna geldik. doksan dokuz kartlar, doksan sekiz kartlar nerede? Abi gold kart atıyor ya, şaka gibi. Ne verdi? Ah al işte. Al işte abi, şaka gibi. Çalhanoğlu'nu yapıştıralım. Abi bu yedekten de toplanmaz ki. Bunu direkt bozacağız gibi gözüküyor. Baksana gold atıyor anasını satayım. Buradan da yine doksan bir verdi maksimum. Zaten bunu bozacağımız için çok da umurumuzda olmayacak. Hemen hızlı hızlı bir bakalım kaç olacak diye. Kimya ya, kimyayı geç oğlum. Baksana atan kartlara. Bastoni geldi. Aa kral. Beckenbauer. Artık dilim bile dönmüyor. Konuşmayı unuttum. Aa, güzel. doksan dokuz kart aldı. Kalecimiz Hampton oldu. Ama yüz doksan yedi challenge olmayacak. Bu şeyden de düzelmez muhtemelen. Jörgensen geliyor. Kaleye hemen alalım diyeceğim. Alamayız çünkü yüksek rating yaptığımız için abi doksan dokuz kalecimiz var zaten. Geçiyorum. İkinci rezerve Zambrotta. Geç patates patates. Bolsal alıyoruz sol bek. Abi sol bekim de doksan bir. Gene atan kartlara bak ya. Oğlum boya baksam ne olur? doksan dokuz yüksek challenge yapıyoruz. bir yetmiş beş boyu var. Senden uzun lan. Senin boyun kaç Allah aşkına? Açamıyoruz abi yüksek. Hah Hakimi sonunda be. Bir tane sağ bekimiz geldi abi. Traore'ye güle güle dedik. Hakimi'yi aldık. Abi bak yok. Bugün bunu sevmedi benim. Bez, Bezli'yi alalım. Sol ortaya. Ama Zé Roberto'muz var doksan yedilik. Abi doksan altı başka da yüksek yok. Ablamız Mo'da oynuyor. M D O da değil. Ya şu ablalar bakayım M D O'da oynuyormuş. Şunu bir değiştirelim. Şu an reytingimiz doksan üç. doksan yedi olma imkanı zaten muhtemelen yok. Oy, Garrincha geldi abi. Güzel. Bak şimdi bir umutlanmadım değil. Abi bana şimdi bir tane forvet, bir tane M D O, bir tane defans, bir tane sol bek atarsa bu iş olur gibime geliyor. Hadi bakayım. Rivaldo çöp. Sol kanadımız zaten vardı abi. Ah çok güzel. Yine gol attı abi. O da iyi. seksen altı Ashley Cole var. seksen dokuz Bruno Fernandes, Bruno Silva geldi. Bruno Fernandes gelmedi. Abi yok, bu dönmez. Buradan dönmez abi artık bu saatten sonra. Kayıt alalım. Fener'de mazisi var kralın. doksan iki. Aha Bruno Fernandes geldi lan. Bruno Fernandes'i alıyorum. M Ulan M D O'da oynamıyor muymuş bu? on numarada oynuyormuş. Peki eyvallah kral.
Ona da eyvallah. Van der Sar geldi. doksan sekiz. Stoper doksan altı. Bir tane stoperimiz oldu. doksan sekizi e, alamam. Kalemde zaten doksan altı var. Şöyle Stam'ın yerine şunu koysak. Oğlum bana bir tane forvet niye atmadın ya? Forvetim yok şaka maka. doksan beş bile yapamadık. Evet, draft fişi kullanmak istiyorum. İkinci kadromuza geçiyoruz. Evet, dizilişlerimize geldi. Chat hemen yardım. dört iki iki mi? dört iki üç bir mi? dört üç bir iki mi? Şimdi normalde ben ne oynuyorum? dört iki üç bir oynuyorum. Alışmış olduğum bir e, stil. Ama dört üç üç atak geldi Batu'dan. İyi kartlar için sanki sol kanat ve sağ kanat gibi. O zaman yapıştırıyorum abi dört üç üç atağı. Yapıştırdım abi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Kaptanımız geliyor. Kaptanımız Rivaldo oldu. Olsun. Sol kanattan doksan ikilik bir kart açtık. Bakalım. seksen sekiz Zola doksan iki, seksen dokuz, doksan üç verdi. doksan yedi challenge'a doksan üç kartlar. Eyvallah FIFA. Ona da eyvallah. Abi yok mu? doksan altı Luis Figo geliyor. doksan altı Luis Figo'muzu aldık. Sağ kanadımızı kapattık gibi bir şey. doksan sekiz doksan dokuz gelmediği müddetçe. Evet güzel abi. Neves mi Vitinha mı? Yüksek challenge yaptığımız için Neves. Ama e, hangisi daha çok kimya veriyor? Tabii ki de Neves veriyor. Fransızlar her zaman daha çok kimya verir beyler. Ulan buradan sanki doksan altı çıkar gibi ya. İkinci orta sahamızı Meo'muzu seçelim bakalım. Ananı avradını. Cantona geldi. Kral kral. on numaramız yapma. Yapma. Adebi Pele'yi alacağız mecburen. Yüksek challenge olduğu için. Belki sonradan toparlarız abi. Rezervden, yedekten falan toparlarız gibime geliyor. Sol bekten bakalım kim geliyor. İkinci kadromuza girecek olan isim Lizarazu. O da doksan iki. Puh. Puh. Sağ bek. Yapıştır. Sağ bekten kim geldi? doksan altılık bir ablamız geldi. Kas Kaspariş. Adı da bir garip ama mecburen bu ablayı alacağız sağ beke. Stoperlerimizden. İlk stoperimiz bakalım kim oluyor? seksen dokuz seksen dokuz. Abi patates doksan geldi en fazla. Mapleon. Aldık abi. Yeriz. Temu'dan aldığım Pele. Abi bu ne? Gold atma artık, kurban olayım. Kaleci. Bakalım kaleci ne verecek? Kaleci de patates verdi. Van der Sar. seksen dokuz Courtois. Gold kart gibi veriyor anasını satayım. Hadi bakayım bismillah. Belki sonradan toparlarız gibi ama bu da patlak gibi ya. Baksana abi attığı kartlara. Leon. Yedek kalecim bile patates. Ah güzel. Severiz. İlk stoperimiz geldi. doksan beş. Güzel abi.
Üçüncü yedeğimiz Firpo doksan altı, doksan beş, Gusto ve bir doksan altımız daha var. Biri sağ bek, biri ikisi de sağ bek. Hangisi daha fazla? Alan sağ bekim doksan altı ya zaten. Neyse. Bu abinin hızı daha iyi. Bu abiyle bunu, ablamızı yer değiştireceğim. Bu abla başka bir yerde oynayabiliyor mu? Sağ ortada oynayabiliyormuş. Bu abimiz başka bir yerde oynayabiliyor mu? Yok, bu sadece sağ bekte oynuyor. Neyse, yedekten yükseltiriz abi. Tamam. Mevkilerinde bakacağım. Pelea sağ orta ama bir işe yarıyor mu? Sağ bek, sağ kanat, sağ orta sağ. Ee, işime yaramıyor. Ama mecburen bunu alacağız. Yedekten yükseltiriz. Ne geldi? doksan üç Llorente geldi. Çakma Llorente. Bizim Llorente Beşiktaşlı Llorente değil. Mecburen bunu alacağız. Bu kadroda patlak gibi ya. Beyler ne diyorsunuz? Barnes geldi. doksan altı. İkon. Barnes buradan alır kaçarım abi ben. Sol kanatta Rivaldo. Üzgünüm. Güle güle. Seni severdik ama. Hacı. doksan üç geldi. Lebonta. Labonta. Ablamız orta sahada oynuyor. M D O'da oynayabiliyor. Zaten en yüksekte bu. Burada oynayabiliyor mu? Oynayamıyor. Kanton oynayabiliyor mu? M D O'da oynay- oynayabiliyor. Şimdilik şöyle yapalım o zaman. Hmm. Üçüncü kadro R iki değil. Kare bende o. Ne geldi? doksan altı. Mayulu. Ablamızın yerine oynar mısın? Oynayamadı. Biz de şöyle yaparız kral. Güzel. Şu an doksan dört oldu. Ne lazım? Kaleci lazım. Stoper lazım. Sol bek lazım. Bir tane de forvet lazım. Ve bizim sadece dört tane pikimiz kaldı arkadaşlar. Çıkmaz gibi ama. Aynen. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen F C. Güzel abi. seksen beş. Buradan da bir şey atmadı bize. doksan altı geldi. Marta. Mo oynayabiliyor. Başka ne oynayabiliyor? Santrafor oynayabiliyor. İşimize yarar. Marmoush Santrafor oynayabiliyor. Ama doksan altıyı alacağız. Yüksek rating olduğu için. Hop şöyle bir santrafor atalım ablamızı. Lan bari bir tane stoper at be. doksan dokuzluk bir stoper. Vieira. Güzel. Anam bu da santrafor çıktı. Yok abi bu da patladı beyler.
Bu da patladı arkadaşlar. Bu kadroda doksan dörtlük bir kadro. doksan beş olur burası. Hatta yedeklerden şöyle yapsak. doksan altı, doksan altı, doksan beş, doksan üç, doksan üç, doksan iki, seksen dokuz. Şurada da bir doksan üçümüz varmış. Şununla da şunu değiştirelim. doksan beş oldu abi. Yok, bunu da bozuyoruz. Evet, üçüncü kadromuza geçiyoruz. dört iki Rolanti kral. dört dört iki düz. Düz akar gibi. Ee, üç bir dört iki var. Sanki buradan düz gibi ya. dört iki dört mü diyorsun? Hücum ağırlıklı mı oynayalım diyorsun? Ne diyorsun sen kral ya? Direkt yapıştırıyorum o zaman. dört iki dört. Yüksek reytinglerin vazgeçilmezi geliyor o zaman. Botu'dan güzel infoları aldık. Üçüncü kadromuzda kaptanımız kim olacak? Ay, ay. Cuadrado. yedi numara. Kaptanımız oluyor. Bakalım. Fabinho santraforumuz. İlk santraforumuz güzel. doksan beş attı. Sol kanattan bakalım kim geliyor. Yüksek challenge ratingimizde Gervinho doksan sekiz. Güzel oğlum. Hadi oğlum bir doksan yedi akar mı be? Kral. Yap oğlum şovunu. Yap be şovunu be. doksan yedi Lampard. Güzel. İş görür. Bir ara oynamıştım. Oynamışlığımız var. seksen yedi seksen altı. Evet, burada jortladık. seksen sekizimiz var. Barrios var. Mecburen bunu alacağız. Yedekten toparlarız. İlk stoperimizi geliyor. Bu sefer iyi atıyor. Üçüncü ve son reytingimizde doksan dört geldi. Esteve stoper aldık. Keşke şöyle bir doksan altı falan olsaydı fena olmazdı ama yapacak bir şey yok. İkinci stoperimiz Paco doksan altı. Güzel, yapıştır. Bakalım sağ bek kim geliyor? doksan beş geldi. Amano, Abado ablamız. Amado. Oğlum bu kadınların ne biçim isimleri var ya. Irkçılık gibi olmasın ama. Sol bek. Roberto. doksan iki ama oynar. Kral oynar. Brezilya şovu yapar. Frikikten asar. doksan dokuz Hampton, doksan dokuz Van der Sar geldi. Ablamızın boyuna bakalım. Boyuna bakalım. Boyuna bir yetmiş beş. Geçen draftta gelen ee, şeyin aynısı. Van der Sar değil oğlum, doksan dokuz gelmiş. Bir rating bir ratingtir. Alalım kral. Sen abinin sözünü dinle. Biliyorum Van der Sar iyi kalecidir ama ayda yedekten cortladık abi, yedek kaleciden. En yüksek rating deniyoruz. En yüksek rating. En yüksek olan hangisiyse onu olacağız. Almiron sol bek. Güzel. Roberto Carlos'un yerine geçti bile.
İkinci pikimizden bakalım kim geliyor. doksan altı Kaspiriş. Geçen yine aynısı gelmişti. doksan beş gelmişti. Bir rating arttırdık. Şu an doksan dört kadromuz. Güzel gidiyor abi. Fena değil. Gol yersek atarız oğlum. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ribery doksan üç. Bu, burası Ribery gibi ya. Ne diyorsunuz? Gerçi bu adam şeyde oynayabiliyormuş ama. Forvet de oynayabiliyormuş. Sol kanadımızda e, Gervinho var. O yüzden e, şimdilik forvetimiz olmadığından dolayı James'i alacağım abi. Aynen. Ribery'nin bir de yüksek kartı var. Şimdilik değiştirelim. Bana bir tane sağ kanat, sağ orta, bir tane orta saha lazım. Başka da bir şey lazım değil kral. Hadi yaparsın be. Hadi FIFA. Yaparsın oğlum şovunu. Kim geliyor? Kim geliyor? Gerrard yerine Vanegas geliyor. M D O oynuyor. Ben Mo oynayabiliyor musun kral? Aa, Mo da oynuyor. Güzel. Yapıştır. Tamam. Orta sahamızı toparladık abi. Bu doksan yedi olmaz ama doksan beş olur gibi. Bana bir tane sağ doksan altı bile olabilir hatta. doksan altıya zorlarız gibime geliyor beyler. Burayı. Kaka geldi. Burası Kaka gibi. Dur bakayım. Ee, bizim neyimiz eksik? Sağ, sağ kanadımız eksik abi. Bu abla sağ kanatta oynayabiliyor. Kaka sol kanat şey santrafor oynayabiliyor. Şimdi e, bir rating için acaba sizce santrafora mı atayım doksan üçün yerine? Kanat mı lazım? Aynı Beşiktaş'taki gibi seni şakacı seni. Acaba Kaka'yı mı alsam? Sağ kanatta oynayabilen bu ablayı mı alsam? Ne diyorsunuz chat? Bir yardım alayım sizden. Ne diyorsunuz? Ya santro, ya santrafor'u alacağız ya da kanada atacağız. Kanat atmadı. Belki de atmaz. Belli olmaz. Biz şimdiden ne olur ne olmaz abi şurayı bir dolduralım. Şu ablanın şeyine bir bakalım. Ee, bek oynayabiliyor. Kanat oynayamıyor Batu. Buradan Putellas geldi. doksan rating. Cortlattı burayı bize. Rezervlerden bakalım kim geliyor. Aa, Gervinho santrafor oluyor lan. Doğru. Şeyi alacağız. Koleman'ı alacağız abi. Bu Koleman'ı ee, şöyle sol kanada çekeceğiz. Gervinho santrafor yapıştıracağız. Güzel. Şu ana kadar böyle. Ne, ne oldu? doksan dört oldu. doksan beş olur burası.
Bak Gervinho'nun şey santrafor olduğunu unutmuşum. Burası doksan abimiz gibi. Anca yedek olur. doksan dört Wirtz geldi ama kadroya giremiyor abi. Kadroya giremiyor maalesef. Yedekten çok bir şey çıkmadı gibi. Son pik. Ananı avradını, sol beke bak be. Ulan şimdi mi geliyorsun be? Kral şimdi mi geliyorsun Allah aşkına ya? Santraforumuz var doksan dokuz. Sol bekimiz var. Ee, Nuno Mendes. Vallahi çok kararsızım ya. Ablaların boya bak, kafa toplarında iyi mi diye. Bak o, o konuda haklısın. Yani sol bekten yani Fabrio iş yapar gibi doksan beş ama bilemedim. Çok kararsız kaldım şu an. Evet, kafa toplarında biraz sıkıntı olacak. Tamam ya. Nuno Mendes akar gibi abi. Sol beke çekiyorum. Yalnız aynı pikte gelmesi beni çok inanılmaz üzdü ya. Ne olurdu Santrafor doksan dokuz başka şeyde gelseydin. Gerçi kimyamız otuz üç oluyor abi. Hiç sıkıntı yok. doksan başka da yok zaten. Ne oldu? doksan beş yapabildik ya. Yapamadık. Mecburen böyle oynuyoruz abi. yüz doksan beş yaptık. N T deriz. İlk draftımızı doksan beş kadroyla atmak nasip de varmış deriz. Yapacak bir şey yok. YouTube tayfa beğenip abone olmayı unutmayın bu arada. Değerli dostlar. Hadi bakalım maçımıza geçiyoruz. Eyvah, hem de konuklu geldi. Bakın ilk rakibimiz kim? Espada altı. Almancı herhalde bu arkadaş. Kalesi tırt, defans tırt, orta saha tırt, ileri art yani.
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have final instructions.
Evet. sıfır bir geliyor mu?
Go out.
<laughs> Oğlum ağzını ayrı aç. İnşallah gelmez. İnternetten bir problem yaşamazsam vermem kolay kolay maçı ama. Hayır, dönme işte oraya ya. Vur oğlum. Yes. İlk golümüzü attık. İlk draft'ın ilk golü. Hadi bakayım. sıfır bir. Şimdilik kurtulduk gibi ama. O nasıl bir pas ya? Yapma. Adamda Eusebio var. Abi şimdi bu gol sevinci ne kral? Şimdi gel de bana grid yap diyor ya. Hadi bakayım. Hadi oğlum, güzel bir atak. Çok güzel pas be oğlum. Yeşilledi baba. İkiye attı. Hadi bakayım. Zıbam.
Hop. Şöyle üç. Zıbam. Bir de bu gol sevinci yapmıştı değil mi bu Kamil? Kamil üzerine alınma sana demiyorum. İnceyi gördük kral. Şimdi yenip yenmeyeceğimizi şuradan çok rahat anlayabiliriz arkadaşlar. Giriyoruz abi maç bilgilerine. Evet. Gol beklentimiz iki nokta iki. Rakibin gol beklentisi bir nokta üç. Her türlü tokatladık abi biz bu adamı. bir sıfırdan kurtulduk. Hayatımda ilk defa draft oynuyorum. Ve bir sıfırdan çok şükür kurtulduk. Hop. Şöyle dört. Bu maç bitmiştir arkadaşlar. Rage Quit mi geliyor? Rage Quit mi geliyor? Rage Quit'imizi aldık. Adam iki bin yirmi dörtten beri oynuyor. Ben Ağustos iki bin yirmi beşten beri oynuyorum. Çok şükür arkadaşlar. sıfır bir olmadığı için o kadar mutluyum ki şu an. E, e yine gitti bu. Eyvah. Kol gitti. Oğlum hayır ya. Lütfen. Hayır. Ananı. Ah kulaklarım. Oğlum ne oluyor? Geldi mi? Vallahi gelmedi. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kim nazar etti lan? Oğlum bu ekranda çalışmıyor ya. Ne alaka? Neyse bu ekranı böyle geçsek.
On what is an ideal night occasion is Stuart Robson. And for a spellbinding occasion.
Oy adamın kadroya bak.
How do you see it panning out, Stuart?
Kamil bilgisayarımı salar mısın?
Managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
Ee, oynayamıyorum.
Hopefully we get a really good game here.
Ee, bende değil ki oğlum. Ya abi burada çalışıyor. Eyvah hile geldi. Vallahi galiba hile geldi. Bak burada çalışıyor. Şeyde çalışmıyor. Oyun içinde çalışmıyor. Beyler hile geldi, geçmiş olsun. Var var yapanlar var. Ee, hile geldi galiba.
The lineup for the hosts today.
Well, it looks like a four two four.
Bağlantıyla mı alakalı?
Makes it an attacking lineup.
Normalde oğlum bu hile mi bu?
The only problem is the central midfield area. They could too open and find themselves out.
Niye böyle bir şey yaptı bu? Öbür kolu taksam?
Big chance here.
Hayır.
Oğlum buradayım lan, buradayım. Bağlantıyla ilgili herhalde. Baksana abi, oynamıyor. Kol oynamıyor. Abi buna biçim hile lan. Adam hileyle beni yeniyor anasını satayım. Onda bile atamıyor. Abi bağlantı problemi de kol neye çalışmaz ki? Bak burada çalışıyor kolum. Kolum burada gayet normal, güzel güzel çalışıyor abi. Draft'ın başlığı belli oldu beyler. Draftta hile geldi. Benim tarafa geçsene. Geçen bir hile gelmişti, öyle olmuştu ama. Yok abi, oyna oynayamıyorum. Oğlum ben buradayım lan, buradayım. Bir draft'ın daha hileli sonuna geldik galiba. Bakayım şeyde, eğer antrenman modunda yapıyorsa problem orada demektir bence. Oyun içi gidiyor, menüde gitmez. Tamam, madem öyle antrenman arenasında bir oynayalım bakalım. Gitmiş mi gitmemiş mi? Şimdi anlarız. Bak. Burada niye atıyor o zaman? Gir çıkta yapmadım bu arada. Bak burada çatır çatır atıyor. Adam hile. Hile kral. Lan bize de zaten doğru düzgün adam gelmez ki anasını satayım. Hilecisi hurdacısı bizim peşimizden ayrılmaz.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.